Ünlü oyuncu Müge Boz, eşi Caner Erdeniz ve bir yaşındaki kızı Vina ile Etiler'de kameramıza takıldı.
Yürümeye de başladı artık.
Miniş.
Kameralara alıştı mı acaba?
Kim bunlar?
Ne haber? <laughs> Sever misin mikrofonu? Ah. <laughs> Küçük küçük gülüyor ya. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler siz.
Teşekkür ederiz. Hava güzel. Yürüyüşe çıktık sanırım.
Aynen ya, işte böyle biraz ufak ufak bir çıkalım istedik. Vinoş da biraz yürüsün diye.
Boz, doğum sonrası başrolünü Şükrü Özyıldız ve Büşra Develi'nin paylaştığı Akıncı dizisiyle setlere dönmüştü.
Yani yoğun bir tempomuz var çünkü çok zor bir proje. Çok fazla aksiyon sahnesi var.
Hı hı.
İşte geceli gündüzlü çalışıyoruz yani.
Nasıl alıştınız mı aksiyon sahnelerine, yani bu kadar aksiyon?
Alıştım ya. Benim zaten kendi karakterimin çok bir aksiyon sahnesi yok ama ben biraz uzaktan izliyorum. Bu şey yani bu bölüme kadar öyleydi. Bundan sonra ne olur tabii bilmiyorum ama alıştım yani, ben zaten aksiyon sahnelerine daha önceki işlerimden de alışık olduğum için. Güzel yani, devam ediyoruz.
Güzel oyuncu pandemi sürecini nasıl geçirdiğini anlattı.
Çalışıyoruz bir yandan. İşte bir yandan e, elimizden geldiğince dikkat ediyoruz. Sağlıklı besleniyoruz. Klasik artık herkesin yaptığı gibi aynı şeyler.
Müge Boz, doğum sürecinde aldığı kiloları yavaş yavaş verdiğini söyledi.
Yavaş yavaş sağlıklı bir şekilde, hani böyle çok kasmadan, kendimi yormadan zaten işte sporum, diyetim derken öyle devam ediyorum yani.
Galatasaray basketbol takımında oynayan Caner Erdeniz bir ara kızını omzunun üzerinde dolaştırdı.
Caner Bey, siz nasılsınız? <laughs>
Biraz da Caner'e sorun.
Ağaçlardan göremiyoruz ama.
Aman aman aman.
Dikkat et Vinoş'un kafasına.
Ah.
Evet.
Çok tatlı ya maşallah, gözleri.
Şu anda parkı gördüğü için evet bir heyecanlandı.
O şimdi parka gitmek istiyor.
Park heyecanı var galiba.
Aynen, park heyecanı var.
Aynen.
O zaman daha fazla tutmayalım sizi. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Mutlu evlilikleriyle dikkat çeken ünlü çift daha sonra el ele uzaklaştı.
El ele dolaştır beni, düşman çatlatalım gel el ele, el ele dolaştır beni, takmam kimseleri, sen gel ele.